Dostlar selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler iki adet ürün tanıtmak istiyorum size. Şu birincisi, şu da ikincisi dostlar. Abiler şu birinci ürünümüz, hiçbir işlem yapmadık. Sadece temizliğini yaptık bu malzemenin. Bu malzeme de katalindir. Saydam renklere sahip eski bir tespihtir. E, minimum sekiz on yıllık bir malzemedir dostlar. İri boyda bir tespihtir. Yani e, şöyle göstereyim ben size. Minimum sekiz on yıllık bir malzeme. Minimum. Habbelerde falan ufak tefek böyle oynamalar var. Muhtemelen çıkrık torna diye e, yapılan ürünlerdendir bu zamanında. Şöyle göstereyim ben size. Koleksiyonluk bir tespihtir. Hamuru muazzam. İri boyda. Ortalama ölçüsünü de söyleyeyim ben size. on üç milime on beş küsür milim. İmame yapısı falan muazzam. Hiçbir işlem yapmadık. Sadece cilasını yaptık abiler bu tespihin. Parlament mavisi. Direkt vitrinlik bir tespihtir abiler. Değerli ve kıymetlidir. Koleksiyonluktur bu ürün. Bilginiz olsun. Şöyle şu birinci ürünümüz katalindir materyal. Dostlar şöyle bir adet miskevimiz var. Şu obje kendi objesi değildir. Püskülü oldukça büyük. Bu malzeme de büyük boydur. Yine dediğimiz gibi eski e, miskevilerden. Hamur yapısı muazzam. Tek parça koleksiyonluk iri boy bir miskevi. Şöyle göstereyim ben size abi. <clears throat> Çok güzel durmuyor mu abi? Hiçbir işlem yapmadık biz buna. Ee, sadece cilasını temizliğini yaptık. Çok mattı bu malzeme. Şu obje kendi objesi değildir. Oldukça ağır bir gümüş püskül var üzerinde malzemenin. Ee, ürünümüz eski bir miskevi. Bunu Osmanlı diye de e, veriyorlar. Yalnız Osmanlı değildir, bilginiz olsun. Değerli bir malzemedir. Eskidir ve değerlidir. Koleksiyonluk iri boyda bir miskevidir. Ortalama ölçüsünü ben size söyleyeyim hemen abi. Abi şöyle on iki buçuk milime on beş milim iki adet iri boyda bir tespih. İkisi de koleksiyonluk. İkisi de muazzam bir ürün. Abiler şöyle sadece bunların temizliğini ben yaptım. Bilginiz olsun. Başka hiçbir işlem yapmadım. Temizliğini, cilasını yaptım. Püsküllerini ayarladım. Taktım. Objeye buraya bir tane yaptım obje. İkisinin de püskülü oldukça ağır. Çok iddialı. İki ürün. Gerçekten bayağı güçlü hamurlara sahip. İnceleyin derim. Bütün dostlarımızın da işi gücü rast gelsin. Selamünaleyküm abilerim.